Bu tür kitap fuarı faaliyetleri mühimdir, önemlidir. Kahramanmaraş Kitap Fuarı da Kahramanmaraş Belediye Başkanı olmak üzere bütün emeği geçen yetkililere ben teşekkür ediyorum. Yani milletimizin kitaba olan aşkı burada fuarlarda belli oluyor. Hakikaten Kahramanmaraş için de çok güzel bir fuar faaliyeti olmuş. Tebrik ediyorum.
Kahramanmaraş Kitap Fuarı'na gelmekten çok mutluyum. Çünkü dünya bir ağaç olsa çiçeği okuyucular, bilgi bir ağaç olsa çiçeği kitaplar olurdu. Bugün burada dünyanın iki güzel çiçeği bir arada ve ben de onlarla beraberim. Böyle bir güzelliğe katkıda bulunmaktan mutlu oluyorum. Kahramanmaraş Belediyesi'nin güzel bir uygulaması var. Yazarları okullara gönderiyor. Bugün iki okula gittik. Öğrenciler cıvıl cıvıl. Tabii onlara kitap fuarından da bahsediyoruz. Onlar bizi gördükten sonra bir daha kitap fuarına gelme konusunda daha istekli oluyorlar ve Büyükşehir Belediye'mize başarılar diliyorum.